Efendim sırada pandemiden büyüyerek çıkmayı başaran yılın gayrimenkul şirketi ödülü var. Ödülü takdim etmek üzere de Denizbank Finansal Hizmetler Grubu C E O'su Sayın Hakan Ateş geliyor.
Öncelikle bu kadar güzel bir geceyi, bu kadar güzel bir atmosferi ve ortamı hazırlayan sevgili e, Feyzan'ı kutluyorum. Çok kıymetli annesi Didem Hanımefendi, Feyzan'ın çocuklarıyla birlikte şu masada bizleri izliyor. Harika bir aile ortamı. Burası hakikaten gentleman. Daha önce konuşmacılar değindi. Bir aileyi e, temsil eden hoş bir ortam oldu. O nedenle Feyzan'a gerçekten yürekten teşekkür ediyorum. Ve bugün yine benim çok kıymetli dostum, çok iyi bir iş adamı, hiçbir engel tanımayan, en zor şartlarda dahi işini çok başarıyla yapan sevgili Ziya Yılmaz'ı anons ediyorum.
Dap Holding Yönetim Kurulu Başkanı Ziya Yılmaz mesleğine tutkuyla bağlı bir isim. Aynı zamanda oldukça çalışkan ve iş hayatında da titizliğe büyük önem veriyor. Markaların içinde de zaten bu kodlar gizli. Doğru alanda projelerin baş harflerinden oluşan D A P, sözlükte temiz ve şık anlamına geliyor. Hoş geldiniz efendim.
Öncelikle tabii Hakan Bey e, çok güzel e, bizler için çok, çok güzel sözler söyledi. Çok çok teşekkür ediyorum. E, Hakan Bey de bizim e, çok iyi dostumuz ve çok yakından takip ettiğimiz, hakikaten Guinness Rekorlar kitabına girecek bir bankacılık e, ve bir taraftan e, iş adamlığı, bir taraftan C E O, yani binlerce aslında farklı şeyler, cümleler kullanabiliriz. Çok kıymetli bir e, dostumuzdan, abimizden, büyüğümüzden de ödül almak çok güzel. Feyzan e, iki bin on iki yılında e, Ali abinin ofisinde tanıştık, Ali Ağaoğlu'nun. E, bizim de hakikaten yaklaşık dokuz on yıldır e, çok yakından tanıdığımız, çok sevdiğimiz, çok değer verdiğimiz, e, çok kıymetlimiz. Çok teşekkür ediyorum.
E, iki yıldır hepimiz e, böyle bir gece yaşamamışızdır diye düşünüyorum. Bu kadar topluluğu bir araya getirdi. Hepimize ev sahipliği yaptı. Çok güzel bir gece. Girişinden çıkışına kadar hep, hepimizi etkiledi. Bizler Dap Yapı olarak biliyorsunuzdur. E, her yıl insanlara e, hayatlarına dokunuyoruz. Binlerce konut üretiyoruz. Ben hiçbir zaman kendimi inşaatçı olarak görmedim. İnşaatçı lafını da işin doğrusu sevmiyorum. Çünkü bizim inşaatçı belki dördüncü, beşinci mesleğimiz. İnşaat yapmayabiliriz, bir başkasına yaptırabiliriz. Ama biz küçücük kum tanelerinden sanat eserleri oluşturuyoruz. Ve bu sanat eserleri, oluşturduğumuz sanat eserleriyle de insanların yaşamlarına dokunuyoruz. Yılda binlerce konut üretiyoruz. Ee, ve ürettiğimiz o konutların içerisinde insanlar e, hayatlarını devam ettiriyor. Çocukları oluyor, yuva kuruyor. Bunlar çok güzel şeyler, çok güzel mutluluklar. Nasıl bir sanatçı bir tabloya do- fırçayla dokunuyor ve o fırçayla tablosunu tamamlıyorsa biz de o nitelikte konutlar geliştirmeye gayret ediyoruz ve ülkemizin vitrinini güzelleştirmeye gayret ediyoruz. Özellikle Feyzan'a, tüm burada olanlara hepinize çok teşekkür ediyorum. Hakan Bey'i çok seviyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.